Teknik resmin içerisine bir montaj ya da parça gönderdiğinizde, kağıt ebadını onaylayayım. Herhangi bir görünüşü çekmenizle birlikte yerleşim başlar biliyorsunuz. Ve siz bu yerleşimi sağladıkça kağıt üzerinde görünüşleriniz belirir. Sonrasında bu görünüşlerden merkezde olan hepsini etkileyen bir versiyondadır. Dolayısıyla bu görünümü yana ya da aşağı kaydırdığınız sürece bunlar ona göre referanslanır. Aynı mantıkla bunu sadece dışarı taşıyabilirim, aşağı çekemem. Bunu da aşağı doğru açabilirim, yana çekemem. Dikkat ederseniz görünüm kutuları sadece birbirine paralel şekilde çalışıyor. Bu görünüm kutuların kendilerinin çerçevelerini tutmadığınız sürece işlem yapamazsınız. Bakın aynı mantıkla. Bunları seçtiğiniz zaman kutuların içerisinde, görünüm kutularının içerisinde montajı açabilirsiniz. Tekrar teknik resme geri döneyim. Ya da görünüm kutularının üzerine yansıtılmış görünüm türetebilirsiniz. Buradaki gibi. Birinci görünüm kutusunun diğerlerinden farkı onun hepsini etkileyebilmesidir konumlandırma olarak. Bir görünüm kutusunu seçtiğiniz zaman mesela kenarları gizle ve göster özelliği vardır. Eğer dilerseniz buradaki e, özelliklerden kenar ebatlarını ayarlayarak düzlemsel olmayan kenarları gizle vesaire diyerek onaylarsanız bu kenarlar daha sağlıklı şekilde görünebilir. Bakın parçaya çok yaklaşayım. Şimdi şu şekilde. Aynı mantıkla bakarsak da bir kenarı seçtiğiniz zaman onun aktivasyonu ile birlikte burada yapabileceğiniz şeyler açılır. Bu seçiliyken. Şimdi bunu seçtiğiniz zaman e, çeşitli kutular var. Oryantasyonlar, alma seçenekleri vesaire, görüntü şu bu. Bunlar içerisinde sık sık kullandıklarınız görünüm değişimleri ve ölçek değişimleridir. Bu görüntü kutularını seçip sağ tıklarsanız daha çok opsiyonunuz çıkacaktır ortaya. Sil, bunlardan en sık kullandığımız görünümleri yok etme. Eğer evet derseniz şöyle tek tek göstereyim. Bakın geliyorum, sağ tıklıyorum ve sil diyorum. Sadece bu görünüm gitti. Undo. Eğer bunu sağ tıklayıp sil dersem bu gitti. Dolayısıyla bunda da bu gidecek tek tek. Eğer dilerseniz görünümleri pencere içine alarak birden fazla görünüm seçebilirsiniz. Ya da sağ tıklayıp kement seçimiyle dilediğiniz görünümleri seçebilirsiniz şu şekilde. Görünüm kutuları teknik resimdeki birçok seçeneği düzenlemek için görünümlerin en büyük yardımcınızdır.